Canlı yayındasınız. Şöyle tam oturup canlı yayın açamıyorum değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saat yirmi üç. Birazcık da geçmiş. Daha öncesinde şöyle düşündüm. Madem her gün az az da olsa canlı yayın açacaksak günlük ne yap, ne yapmadık ondan haber verebiliriz diye düşündüm. Bugün sabahleyin hafif ev işleri, biraz muhasebe işi yaptıktan sonra spora gittim. Spordan geldikten sonra da evimde biraz boya işi vardı. Onlar halloldu. Dolayısıyla biraz temizlik çıktı. O arada abdest al, namaz kıl. Zaten devamlı gün içerisindeki vazifelerimiz. Bir iki telefon konuşması derken gece oldu. Şu anda hala yatsı namazını kılmadım ama inşallah biraz sonra kılacağız. Her gün bir hadis-i şerif söyleyelim demiştik. Namaz dinin direğidir. Sonra daha öncesinde temizlik imandandır. Bunu söylemiştik. Daha önceki videolarda kişi sevdiğiyle beraberdir. Bugün kim kime benzerse onlardandır. Bundan bahsedelim. Peygamber Efendimiz öyle buyur, buyurmuşlar. Kim kime benzerse onlardandır. İşte kime benzediğimize, hangi inançtaki insanlara benzediğimize bakmamız lazım demek ki. Kim kime benzerse. Kılık kıyafet olarak benzediğimiz gibi hal, hareket, ahlak olarak da kimlere benzediğimize dikkat etmemiz lazım. Çünkü Peygamberimiz diyor ki kim kime benzerse onlardandır. Geçen gün Peygamber Efendimizle alakalı sohbet dinliyorum. Onun vazifesini yapabilmek için ne kadar sıkıntılar çektiğini dinledik siyer dersinde. Bizim şu rahatlıkta Allah'ın emirlerindeki gevşekliğimiz Çok sorgulanır. Yani gevşek, çok gevşeyiz. İsraf yapıyoruz, lafı kıvırıyoruz, sözümüzde durmayabiliyoruz, bunu normal görüyoruz. Ki normal görmek en beteri. Ben her zaman şöyle söylerim. Yapamamak başka bir şey, normalleştirmek başka bir şey. Hiçbir kötü işi normalleştirmemeliyiz. Hiçbir kötü ahlakı normalleştirmemeliyiz. Hiçbir kötü kılık kıyafeti normalleştirmemeliyiz. E bunda da bir ölçümüzün olması lazım. Ölçü tabii ki e, tartışılabilir. Takvaya uygun olanı var, ruhsata uygun olanı var, ikisine de uygun olmayanı var. Ama normal olmayan, Allah'ın rızasına uygun olmayanı en azından güzeldir, iyidir, hoştur demememiz lazım. Normalleştirmememiz lazım. İslam tasavvufu, Kur'an mesajı. Bu canlı yayında duraklatmak da yok değil mi? Mesela video çekerken diyoruz ki şunu getireyim, o arada duraklasın. Bunda öyle bir şey de yok. Duraklatamıyoruz da. Patır kütür ne konuşalım? Zor. Yani canlı yapan, canlı yayın yapanların işi zormuş, öğrenmiş olduk. <laughs> Gerçi canlı yayını yapıp sonradan kesip biçip yayınlarsan yine kolay. Hani diyorlar ya bazen, burayı kesersiniz değil mi? Hı hı diyor o da. Bazen kesiyor, bazen kesmiyor. Biz gördüğümüze göre kesmemiş oluyor. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Hamd alemlerin Rabbinedir. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. O Rahman ve Rahim'dir. Errahmanirrahim. Rahman ve Rahim'dir. Fatiha'yı namazda okumak vacip. Fatiha olmazsa namaz olmuyor. Fatiha'yı bir önce kesinlikle öğrenmemiz gerekiyor. İşte onun da ilk ayetinde Er-Rahmanir-Rahim. İlk değil, ikinci ayetinde Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Alemlerin, alemlerin Rabbine hamdolsun, şükür olsun. Ondan sonra da Er-Rahmanir-Rahim. Rahman ve Rahim'dir. Rahman sıfatıyla o Allah dünyada her yarattığına, mümin, münafık, kafir, hayvan, çirkin yaşayan, güzel yaşayan herkese rahmetiyle muamele eder. İmtihan maksadıyla olan kısmı hariç hepsine işte göz verir, kulak verir, ayak verir, cüzi irade verir. İşte e, üzerindeki nimetlerden neyi görüyorsanız onları işte Allah hatalarına, günahlarına rağmen verir. Rahim sıfatıyla da Allah ahirette yalnız mümin kullarına acıyıcı ve rızıklandırıcıdır. Bu çok önemli. Yani Rahman sıfatıyla Rahman sıfatıyla dünyada bütün kullarına acıyıcı ve rızıklandırıcıdır. Rahim sıfatıyla ise ahirette yalnız mümin kullarına acıyıcı ve rızıklandırıcıdır. Bu şekilde tefsir edilmiş. Biz kendimizi hep şöyle kandırıyoruz. Allah affeder. Allah Rahmandır, Rahim'dir, Allah affeder, Allah Gaffar'dır, Allah affeder diyoruz. Ama aynı zamanda Allah Kahhar'dır da. Zalimleri kahreder. Kahretsin de zaten, değil mi? Zalimlik yapanları kahretmesin mi? Aynı zamanda da kahreder. Yani biz e, kendi insani duygularımızla bile zalimlik yapanlara neredeyse bir kaşık suda boğacağız ya. Boğmuyoruz tabii ki de. Devletimizin eline bırakıyoruz ama işte Allahü Teala da Kahhar ismiyle zalimleri, kendine isyan edenleri, arsızları, ayarsızları kahreder. Tövbe edenleri de affeder. Gelelim videolarımıza. Videolarımızı hızla eklemeye devam ediyoruz. Kanalımıza abone olun. Beğendiğiniz videoları paylaşın. Kanala yüklediğim videoyu izleyerek tümünü oynat yapın. En azından her videoyu, her videoyu bir kere izleyin. Allah'a emanet olun. Kapatıyorum.
Dün söylemiştik ya, giderken de selam verelim diye. Selamünaleyküm.